Merhabalar, şimdi size Cluster I P kurulum ayarları hakkında bilgi vereceğim. Şimdi bizde iki tane master, iki tane de slave cihazımız var bizim. yüz on bir ve yüz on iki master cihazlarımız, yüz otuz dokuz ve yüz kırk dokuz slave cihazlarımız. Öncelikle master cihazlarımıza geliyoruz. yüz on birden Setup bölümüne geliyoruz. Cluster Service ve Cluster I P bölümüne geliyoruz. Buraya boş bir I P yazıyoruz. Ben onu onlu I P yazdım. Enable deyip save yapıyoruz.
Kimse bir şey değiştirmiyor, sanki koyuyor, yolluyor bana.
İkinci master cihazımıza geliyoruz. Gene Setup, Cluster Service, Cluster I P. Buna da on bir yazıyoruz. Farklı bir I P yazmak zorundayız. Boş bir I P yazıyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra artık işlemlerimizi slave cihazlarımızdan devam edeceğiz. Slave cihazımıza geliyoruz. Master Device bölümüne gelip Master Device'ları tanıtmam gerekiyor. Herhangi bir isim yazıyoruz. İsimler farklı olacak bu arada.
İnsan bir yollarsın, ben bir şey var mı?
Master cihazımızın I P'sini yazıyorum şu anda.
Aha. Evet.
Şifreyi girmeyi unutmamamız gerekiyor. İkinci master cihazımızı da ekliyoruz. Buna da iki diyeyim ismini. I P'sini giriyorum.
Hadi şeye ne zaman gideceğiz?
yüz on iki idi bunun I P'si. Ve tekrar şifreye giriyorum.
Eyvallah.
Sonra slave cihazımıza kendisinin slave olduğunu tanıtmamız gerekiyor. Buraya da farklı bir isim girip zaten I P'sini otomatik olarak çekiyor. Ama şifresini girmemiz gerekiyor tekrar. Kendisini de tanıttıktan sonra diğer slave cihazımıza geçebiliriz. Aynı işlemleri ona da yapıyoruz. Bu arada slave cihazlarımızda cluster I P en-, enable olmayacak. Bunda da öyle. Bunda da öyle enable olmayacak. Yazmamıza gerek yok yani herhangi bir I P. Master cihaz ekleyeceğiz ikinci slave cihazımıza. Buna bir tane ekleyeceğim ben. Master cihaz. Şifresini tekrar giriyorum. Kendisini tekrar slave olduğunu tanıtmamız gerekiyor. Şifresine giriyoruz. Tamam. Şimdi tekrar birinci slave cihazımıza dönüyoruz. Cluster Control bölümüne gelip Arbitrary I P bölümüne geliyoruz. Buraya da herhangi bir boş bir I P yazıyoruz. Ben otuz yazıyorum. Yedek I P'ye de boş bir I P yazıyoruz. Buna da otuz iki yazıp OK diyorum. Aynı I P'yi ikinci slave cihazımıza da yazacağız. Bu aynı I P'leri. Geliyorum. Cluster Control, Arbitrary Range.
otuz iki yazıyorum. OK diyorum. Cluster kontrole gelip Start Cluster diyebilirim artık. İkinci, ilk slave cihazımızda OK deyip cluster kontrol, tekrar cluster Start Cluster diyorum. İşlemler başlıyor. Şimdi slave cihazımızdan master cihazlarımızın durumunu görebiliriz. Working. İkisi de çalışıyor şu anda. Kendisinin durumunu görelim. O da çalışıyor ama şu an boşta. Çünkü master cihazlarımız açık. Diğer slave cihazımızı da kontrol edelim. Working master cihaz. Slave cihaz da kendisi boşta. Şimdi ben yüz on bir nolu master cihazı kapatacağım. Ve slave cihazımız devreye girecek. Onu göreceğiz.
Evet, bu boyut olarak bilmem ne vesaire ama pozisyonumuz var mı? Bu bizim için aydınlatma yapmaz herhalde.
Şimdi ben kapattım yüz on bir nolu cihazı. Ve diğer slave cihazımız devreye girmesini göreceğiz. Şimdi yüz on bir nolu cihazı kapattık. Burada master device bölümünden kontrol edeceğiz. Bakın yüz on bir backup'a geçti. yüz on iki hala çalışıyor. Şimdi slave cihazın durumuna bakalım. Slave cihaz free'di. Şu anda kullanılıyor durumunda. Şu an slave cihaz kullanılıyor. Şimdi ikinci master cihazı da kapatacağım ben. Onu da kapatacağım şimdi.
Ne bileyim, misafirim var zannettim.
Şimdi ikinci cihazın da exception olduğunu gördük. O da şu an devre dışı. Şimdi ben iki cihaz, iki master cihazını tekrar açacağım ve yedeklemeyi başlatacağız. Şimdi açtım ben. Birazdan onlar gelecek. Şimdi master, şimdi master cihazımız açıldı ve backup'ın yanına bir tik işareti çıktı. Buradan da transferi başlatıyoruz. Basıyoruz buna. Yes diyoruz. Şu anda transferi başlattı. Record transferden de görebiliriz bu işlemi. Record transfer bölümüne geliyoruz. Yenileyim bir sayfayı.
Ama ben söyleyeyim, ben sana göndereyim.
Evet, şimdi burada da transferi başlatıyoruz. yüz otuz dokuzdan yüz on bire geri alıyoruz. Buradan ayarını, ayarını belirleyebiliyoruz. High speed yaptım ben mesela şu anda.
Bana ne abi ki ben anlamadım.
Bu işlem bittiğinde
Sen gönderdin mi referans listesi? Bir şey mi? Dar para,
bu işlem bittiğinde evet bitti şu anda. Kaydı işlemimiz tamamlandı. Ee, kayıtlarımız buradan buraya aktarıldı.